Müjdat şu gözlükleri versene, güneşe bakamıyorum ya.
Sana da yaranamıyoruz ya. Abi daha taksidi bitmedi ha.
Yavrum bir dur be. Bir dur, dur, dur be. Sabah sabah bizi niye diktin buralara anlamadım.
Abi sabah erkenden gidelim, malın güzeline kapalım diye ya. Lütfen. Ah siktir, Ferhat abi bizden önce gelmiş. Siktir.
Ferhat abi kim lan?
Abi burada en güzel malları onlar topluyor.
Biz?
Biz de kalanı topluyoruz abi.
Allah Allah. Oğlum biz artıkçı mıyız lan?
Gözünü seveyim bak bir şey yapma. İşimizi halledelim, malımızı alalım gidelim. Fikret abi. Fikret abi.
Sen Fikret abini daha tanımamışsın. Fikret abin için bu tehlikeler fark etmez. Ayağını öpeyim. Herkese gider bu saatten sonra. Abi lütfen. O Ferhat abinin bıyıklarını pişmaniye gibi teker teker yer abi.
Hı hı, hı hı. Yersin abi.
Ne var lan geblo ölme.
Çok özledim abi, seni görmeye geldim.
Sabah sabah buralarda ne işin var lan? Kıvrak. Arv.
Ya abi oraya gelme, buraya gelme. Yani ben gideyim o zaman ya.
Şşş. Kim lan o hırsız?
Abi öyle değil mi? Kendisi gönül elçisi.
Siktir et. Lan.
Kim lan bu lavuk?
Fikret abi gözünü seveyim. Hır çıkartma, işimizi bitirip biz bir şey yapmak gidelim şuradan.
Bardağı kırdılar. Yürü yürü yürü.
Abi yürü, geliyor.
Geliyor geliyor da sen içeri girdin mi? Abi ne oluyor ya? Ne oluyor?
Ya bir dakika.
Ne oluyor abi? Bir dakika abi, ne oluyor?
Yürü ulan, seni dolma bıçağıyla oyarım, bir daha gelme karşıma çıkma.
Bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Kimmiş?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Lavuk.
Ne lavuğu abi?
Lavuk kim? Lavuk kelimesi ne?
Abi ben arkadaşa söyledim.
Ben konuş.
Kapalan ağzını ha.
Beyefendi.
Hayırdır?
Memur bey bir şey yok. Arkadaşlarına şakalaşıyoruz. No problem.
Beyefendi benim sizle ne samimiyetim var da benimle şakalaşıyorsunuz memur bey?
Ha öyle mi? Ha öyle ha. Öyle. Seninle sonra görüşeceğim. Bıyıklı. Seninle sonra görüşeceğim.
Allah şu arkadaşını öldürecek şimdi. Bırak.
Ulan Müjdat mısın? Nesin sen? Seni dolma bıçağıyla oyarım. Geç içeri! Geç!
Ya nerede kaldınız be yavrum? Adamlar bütün malları götürdü.
Hiçbir şey kalmadı mı abi?
Şurada iki parça mal kaldı.
Ya Müjdat senin yapacağın işe sokayım be arkadaş. Bizi kepaze ettin be burada. Allah'ını seversen ne alacaksan al gidelim ya.
Abi kaç para olur?
Ya ver 100 lira da al götür hadi.
Ya Saadettin abi bak hep para konuşuyoruz seninle. Gel şunu 75'e bağlayalım.
Ya ver de al git, ver de al git hadi.
Al abi.
Geçmiş olsun.
Fikret abi.
Ne neşeli amcaymış bu ya. Nerede lan Ferhat abin?
Abi gitmişler işte ya. Verilmiş sadakamız varmış.
Giderler tabii. Gidecekler de sen Fikret abini daha tanımamışsın. Tamam tamam.
Tabii.
Yatıp kalkıp sana dua etsinler. Senin arkadaşın olduğu için hareket yapmadım. Otomata bas.
Şunu arkaya koyayım da kırılmasın. Fikret abi. Bir bakar mısın abi? Bir saniye.
Ne oldu lan?
Gel abi.
Ben size ne dedim oğlum?
Abi Müjdat konumunuzla ilgili mevzuyu sonradan uyandırdı bana. Biraz geç oldu, eşeklik yaptı. Konumunuzu bilmiyordum, özür dilerim. Şimdi tanıdım abi. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ayrıca abi yani şiddet bir çözüm yolu değil ve ben buradayken Fikret abiye karışamazsın. Tamam ben karışmıyorum. Ben karışmıyorum.
Oğlum şu yollara bir bakın.
Dur ben vallahi. Abi karışma.
Demin ne dediniz lan? Amına kodumun dokanıma.
Ah, abi elini ayağını öpeyim. Abi lütfen ya.
Ne lan?
Abi öldü.
Lan?
Abi lütfen.
Lan ne?
Ah, abi lütfen dedim ya.
Ne?
Ah, tamam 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 tamam.
Ne konuştun? Bir daha sizi burada görürsem okul arabasının içine sokar, şişenizde girer, gırtlağınızdan çıkarım. Bu gırtlağınızdan.
Evet.
Ne çıkarmışlar lan bunlar?
Bir heykel bir de tablodur abi.
Ne tablosudur lan?
Vallahi resimli bir tablodur abi.
La. Resimli tablo güzel olmuyor ki lan. Siktir et. Ver lan gözlükleri. Ver gözlüğünü.
İstihkakın yarısıdır.
Anladım abi. Bu nedir oğlum ya? Bu nedir ya? Ne oldu abi? Abi ne oldu, abi ne oldu? Dünyada bir tek numaram bu abi ne oldu? Camı aç camı. Bu koku ne ya? Esrarengiz tablosu. Fena fena. Tamam. Hadi kardeşim görüşürüz. Melis'e çok selam. Hadi bay bay. Böyle adamlarla gezme seni düşürür kardeşim. O ne biçim bir adamdı ya? İnsana kayışta vurulur mu ya?
Adama lavuk demeseydin abi sen de.